Merhaba sevgili oğlaklar. Bugün on Eylül Salı, Mars günündeyiz. Çalışma şeklinizi değiştirmeyi düşünebileceğiniz bir gündesiniz. Yeni bir çalışma sistemi belirlerseniz geçiş sürecinde zorlanabilirsiniz ancak ilerideki günlerde daha etkin olmaya başladığınızı göreceksiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün on Eylül Salı, Mars günündeyiz. Ay Akrep Burcu'nda ilerliyor. Günün ilk saatlerinde Ay Jüpiter'le üçgen açı yapacak. Bu nedenle sabah saatlerinde kendimizi daha iyimser, neşeli, mutlu hissedebiliriz. Manevi ve ruhsal konular bugün biraz daha öne çıkabilir. Ailemiz ve sevdiklerimizle ilgilenmek, yardım faaliyetleri yapmak için uygun bir gündeyiz. Öğlen on iki yirmi ikide Ay Güneş'le sekstil açı yapacak ve ardından boşluğa girecek ve gün boyu boşlukta kalacak. Karşı cins ve otorite kavramları ile ilişkilerimiz bugün daha olumlu ve verimli ilerleyebilir. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.